Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünyayı saran koronavirüs tehdidi ile karşı karşıyayız. Bu nedenle güvenliğimiz için maske ve eldiven takmalıyız. Peki taktığımız maskeler gerçek mi, sahte mi? Kardeşimle onu test edeceğiz. İlk maskemizi taktık. Şimdi ateş sönerse maske sahte ama eğer sönmezse gerçektir. Kardeşim. Evet arkadaşlar, sahteymiş. Birinci maskemiz sahte çıktı. Şimdi ikinci maske geçtik. Yak kardeşim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sönmedi. Elimizde bir sahte ve bir gerçek var. Üçüncü maskeye geçiyoruz. Sahte mi gerçek mi? Yak kardeşim. Evet arkadaşlar, bu da sönmedi. Bu da gerçekmiş. Testin sonucu bir sahte maske, iki gerçek maske. Şu sahte maskeyi yapan fırsatçı. Kulaklığına girme, haram diye yeme. Ayıp ayıp. Milletin zaten parası yok.
Durumlar çok vahim. Dikkat edin. Fırsatçılara kanmayın.
Evet arkadaşlar, maske ve eldiveni nasıl çıkaracağız onu göstereceğim. İlk önce ortadan tutup çekiyoruz. Sonradan şuradan da böyle yapıp işi bitiyor arkadaşlar. Son olarak maske nasıl çıkartılır? Baş parmağımızla maskenin ipini tutuyoruz. Sonra çöpe atıyoruz. Asla yere atmak yok. Evde kal Türkiye.